The Sopranos ve The Irishman gibi yapımlarda izlediğimiz ünlü oyuncu Paul Herman, 76 yaşında yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. The Sopranos'ta canlandırdığı Peter Be Nice, Gaeta rolüyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Paul Herman'ın 76 yaşında vefat etti haberi The Sopranos'ta Christopher Moltisanti rolünü üstlenen oyuncu Michael Imperioli duyurdu. Imperioli, arkadaşımız, dostumuz Paul Herman harika bir arkadaştı. Harika bir hikaye anlatıcı ve aktördü, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.